Saitama, yaşı yirmi beş, boyu bir yetmiş beş, kilosu yetmiş, mesleği öğretmen ve kahraman. Ünlü olmayı hayal eden ve bağımsız hareket eden bir süper kahraman olan Saitama, Z City'den gelmektedir ve hobi olarak kahramanca işler yapmaktadır ve aynı zamanda keldir.
Şimdi bu arkadaş öğretmen. Süper kahraman.
Evet.
Belli ki uçuyor uçuyor bir şeyler oluyor. Japonya'nın süpermeni. <laughs>
<laughs> yirmi beş mi dedin buna yaşı? Küçük duruyor ve kısaymış. Hepsini ele alırsam. Yok ya, öğretmen dedin, kazanmaz ki bu para. Ne yapacağım ben bunun kreşini?
Avatar'a benziyor.
Evet, ikisi de kel.
Tip o kadar şey değil ama öğretmenmiş, memur. Memur maaşıyla <laughs> hallederiz bir şeyler.
Kötü sekiz diyorum. Kahraman olduğundan falan dolayı beşe yükseldi diyeyim.
<clears throat> Hadi yediye koyayım. Daha kötüleri de gelebilir diye.